Merhaba zümrelerim, biliyorsunuz ki TYMM kapsamında bu yıl okutacağımız 6. sınıf kitapları eBay'a yüklendi. Aynı zamanda TYMM sitesinde de mevcut. Kitapları online sitelerde kullandığımız gibi bilgisayara da indirip kullanabilmekteyiz. Yine geçen seneki gibi kare kodlar mevcut. Bu çalışmada bu kare kodları bir araya toplamaya çalıştım. Kare kodlar PDF dosyasında tam liste halinde, altlarında sayfa numaraları mevcut. Bir de etkinlikler sonrası ölçekler var geçen seneden. Malumumuz, onları da ayrıca listeledim. Geçen sene Sosyal Bilgiler Non Biz sitesinde Erkan İsanmaz hocamızın yaptığı şekilde tüm formları uygun olacak şekilde toplu olarak Excel belgesi haline getirdim. Kullanımda kolaylık olsun diye gerekli değişiklikleri yaparak tolu listeler oluşturabilirsiniz. Kanala ve içeriklere destekleriniz için teşekkür ederim.